Düş, düştü çok iyi. Vallahi görmeden vuruyorum. Vallahi görmeden gene vurdum ama ya.
Arkasına.
Bunlar G G ya. Ya küfür edeceğim ya. Elime bomba gelirse düşeriz derken son bir, son bir, son bir, acele etme.
Şu önümüzde kalsak ya abi, evde sağdaki evlerden
Vallahi
Enemies ahead.
alırız bunları.
bence bence hastane abi ya.
Hayır, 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 hayır.
Soldaki
Direkt hastane. Bak onlar sağa gitti.
Hastane.
motor da vardı altta. Üçlü motor.
Ali nasıl yapıyorsun onu bir öğretmedin bize ya. Bizden iyi gidiyorsun ya.
Nasıl iyi gidiyor mu?
Vallahi.
Süzüle süzüle.
Ama buggy aldılar oradan.
Gazi paraşütün ipini kesemedin herhalde.
Kanka şey ya, ismini söyle, camdan giremedim.
Adamlar nereye gitti göremedim ben.
Yanım lan, şurada adam var.
Mark the location.
Bot o bot. Hızlı gidelim. Seri Georgopol'a çıkalım kanka. Georgopol arkasına. Alalım orayı yani, kaptırmayalım başkasına.
Evi mi alalım direkt Georgopol'a gidelim.
İki, iki yelek bir kask var burada,
Aynen.
Enemies ahead.
alırsınız.
üç ya da dört x yatanım istediğinizi birini.
Okey gidelim.
Alırım şeyi dördü. Şey üçü üçü
Hangisi?
Araba geldi. Araba geçiyor buradan.
üçü.
Tamam kanka atlıyorum ben. Gidiyoruz mu Georgopol'a?
At kanka, at kanka.
Araç yakın, araç buraya geldi. Buraya geldi.
Geldim.
Üçü at, üçü at, üçü at.
Geldim. Kanka sal salamadım dur.
Tamam, Can abimden tarafa gidiyor, ben sana
Aldım.
Bot taklidi yaptım belki.
yaklaşıyorum.
Belki döner.
Zannetmem abi, yemez o.
M dört, M on altı A dördü falan var.
Ben de ya.
Garajdan aldılar.
Durdu durdular gibi.
I need a mag.
Kaldı mı orada?
Çok vurdum. Kaldılar.
Var mı işaret abi?
Geliyorum. Çıkınca görürsün zaten Serdar.
Arabada hepsi. Düştü çok iyi. Oynuyorum soldan, darlayın.
Koştum.
Patlatın arabalar.
Çok vurdum, çok vurdum.
Tekerlerini patlatın. Ben alırım killeri. Koştum.
Yo yo kapattı komple ya.
Abi o kadar mermimiz yok.
Benim var yirmi beşe kırk. Bayağı uzun.
Bende var da.
Lan çok vurdum onlara ben. Öldü onlar. Bitik. Run koydular mı?
Gidiyorlar mı?
Enemies ahead.
Geri arabaya deneyecek birisi.
Koştular.
Kaçacak birisi, haberin olsun.
Killeri çek. Killeri çek.
Enes abi.
Abi görüşüm yok hiç.
Bomba var.
Buradayım ben şu an.
Okey. Düşme düşme. Düşme.
Abi ben de size yakınım.
Çekersin çekersin.
Al Serdar bizimkileri.
Ben tutarım, ben tutarım, ben tutarım.
Bizimkileri abi.
Tamam.
Tamam.
Tamam tamam.
Ben soldan uzattım ama.
Ee, basacak bir şeyin var mı? Can basacak bir şeyin var mı?
Lan bomba varmış ya.
Ben bastım.
Yok.
Ee, şunlar bayağı götürür seni.
Sallayın bombaları gerekirse.
Benim yok bombam.
Arabaya bindi geri. Bir nak. Abi.
Tamam, temiz burası.
Bunları salsak iyi.
Eline
Burası temiz.
Temiz mi?
sağlık abi.
Vallahi herhalde temiz ya.
Eline sağlık. Bomba var ha orada bir tane.
Bunların araçlarını alalım.
Oy, bu adamlar var ya bak, kesinlikle iyi rank kazanlar, tamam mı?
Direkt Georgopol arka evlere gidelim.
Bunlar G G ya. Ben çok iyi oldu ya.
Bakalım isimlerine.
Bunlar bayağı uğraştılar gitmeye.
Bayağı uğraştılar.
Kankam.
Bunlar G G.
Eksi elli yediler.
Arabaya binelim de gidelim biz de ya seriden.
Aynen aynen. Burada oyalanmanın çok anlamı yok. Biz zaten Gazi ile ölüyorken hep bu yüzden ölüyoruz. Gel Gazi. Hani böyle fantazili
Ha.
Georgopol arka evlere mi gidiyoruz abi?
bir şey. Aynen aynen. Georgopol arka. Git bakalım birileri var mı? Kapı açık mı bak.
Bakalım tamam.
Geçen sefer de ilkinde Pochinki de öyle olduydu herhalde. Arkaya atladı.
Yine, yine rushlarken yine şey olurken.
Var mı Gazi birileri? Kapı açık mı bakın.
Kalıyorum deyince ben Gazi burada kalacak sandım.
Yok kanka.
Georgopol tepe sanırım.
Georgopol dolu.
Bot mu gerçek mi?
Tepe. Oyuncu bence abi.
Gerçek abi güzel sık diyor.
Kime o?
A K'li bir çocuk.
Net gerçek o ya.
Bize, bize değil.
Vallahi bir tık oynar mıyız?
Bize değil.
Bize değil de Denizhan bir tık gel yaklaşalım oraya. Gazi gelin. Bu savaşı almamız lazım.
Abi geliyorum.
Çünkü buranın da loot'u bayağı tükendi.
Tamam dur. Şuradan biraz daha bir şeyler bulayım gel.
Arkadaş yoklama çekti gibi geldi bana ama.
Yani bot da vurmuş olabilir
Kanka üç atıyorum bura lazım mı?
Lazım alırım.
Denizhan ya. Ya da bot da
Attım yüz katı.
At alayım.
olabilir.
Bot değildi o kanka.
Okey.
Burada dikey de var kanka gel.
Bence de bot değil. Var dikeyi.
Sağda.
Bot işte ya. Bu bot. Buydu ama başkaları olabilir. Dur dikkat et. Bir tane daha bot var arkamda.
Tamam.
Haze burun nasıl lan bot işte.
Bu değil. Bu değil.
Haze burun Türk de bot.
Duvarı size atmıştınız değil mi?
Abi komp lazım mı? Otokomp lazım mı?
Otokomp alırım ya Denizhan. Bak sana uzatmalı şarjör falan attım buraya, al.
Bıraktım buraya. Var bende o.
İyi oldu ya, oradan kill çıkarmak var ya böyle ilk üç kill ya. Kafa şu an rahat bak, altı kill oldu.
Tabii.
Anladın mı? Oyunun sonuna kadar her türlü on sekiz on dokuzu görüyor. Hop yirmi kusur veriyor.
İlk başta bu killer bedava. Aslında hep böyle uzağa atlayacağım. Böyle rank kasanları vuracağım.
Ama bazen böyle <laughs> olmaz yani.
Denk gelmiyor. Da.
Bazen de bizim canımızı yakarlar Ali. Canlarımızı yakarlar Ali.
Şans.
Canlarımızı yakarlar Ali. Aha üç üç K bak şu üç yelek
Ne var ya? Ne güzel.
I got supplies.
işaretledim. Serdar bak burada bana bak Serdar.
Ee, Gazi sen üç scope mu atacak oluyordun kanka be?
Bak burada abi.
Gördüm.
Attım bile ne. Kanka senden aldım üç skobu Serdar'a sattım.
Tamam.
Serdar onun içerisinde şey de var.
Yeleği almayacak mı ki?
Bak yeleğin yanında beş elli altı falan da var.
Geldim ben geldim.
Yel al Serdar. Ha okey. Ana drop attı. Fişek nerede? Fişek uçağı da geçiyor ha. Şu drop oynarız hadi.
Ben de fark ettim de.
Al Gazi yanaklık atıyorum sana.
Arabaya getir bro.
At kanka.
Uzun şarjör lazım mı? Saldım buraya.
Değil.
Ee, onu alırım.
Foto.
Deseler alırım onu.
Deniz sen bombalarınızı az topluyorsunuz Serdar. Bombalarınızı böyle bayağı bir şey yapın.
Bende üç ya da dört tane bomba oluyor abi.
Ha, aynen üç dört yapın kanka. Güzel bomba atılıyor savaşta.
Tamam. Ben buggy'yi alayım, drop'un oraya doğru gideyim istersen de.
Okey okey al deser bir şey de al. Neyse biz
Bir şey
Buggy ile
aldık seni.
soracağım. O araba, o arabaya biri binmiş gibi dikkat edin abi.
ikiniz gelin.
Gazi geride.
Suyu olabilirler.
Gazi'yi alsam ben buggy ile bir gideyim oraya bakayım istersen.
Bin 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 bir şey olmaz. Boş ver bin.
Bu arabaya biri bindi değil mi? Sizden biri mi?
Hangisine? Buggy'ye mi?
Hangisine? Motora bindik ya.
Marked a location.
Yok ya benim.
Ben çekiyorum. üç yelek var, alacak varsa alsın.
Alacağım ben.
Tamam al abi.
Groza'yı alıyorum.
Üç yelek saldım, fazla kırık değil.
Dikey falan var burada, lazım olan varsa alın
I got supplies.
Ben aldım abi.
sizdeki.
Hadi bakalım, güzel güzel puanlar kasıyoruz maşallah diyelim.
Bir açılmış kapılar dediğim gibi buraya gelmişler.
Var burada birileri, var var var. Bu şunu alacağım.
Lootlamış gitmişler, mini be salmışlar buraya.
Dikey ve uzatmalı şarjör attım buraya lazım.
Enemies ahead.
Kanka kanka biz burada kalalım ya. Alan burada bir tık verir.
O drop'a gitsek iyiydi ya.
Okey.
Hangi drop? Yakın gidin alın gelin kanka, beklerim ben.
O zaman.
Ben bir A V M çatlatayım ona.
Yapma Ali, harbi lan bende Uzi varmış. Üzüldüm aga be. Ali siz, siz, siz mi atmıştınız oralara?
Ben attım ben attım.
Aa evet evet.
Şu araya soktum arabayı.
Amigo bir yere mi gidiyor lan?
Alanı kapatsın ya da dur ya.
Ötekinin diğerinin şeyi yakıtı biraz daha fazlaydı.
Dur. Ya da Murat geliyordur.
Tamam.
Murat'ı ben bir şeyler almaya göndermiştim.
Bende benzin var.
Herkes birer yonca göndersin bakalım arkadaşlar bize. Bir yoncalayın beşer, onar, yirmişer tane şöyle bir kaç tane varsa. Alanı kapatsın. Alan nereye verirse oraya gideceğiz kanka. Sen nereye verecek Ali Seri hadi herkes işaretlesin. Bak yüzde yüz Ali'nin ol şuraya verecek alanı da. Ben değişiklik olsun, ben de bu köşeyi işaretleyeyim hadi. Şuraya. Şöyle.
Yukarı hiç vermedi çünkü ya.
Hadi bakalım şimdi.
Tam benim ortada kalacak bence.
Yukarı hiç vermemiş çünkü, yukarı diyor.
Yo. Oy bana verdi.
Bize verdi lan.
Vallahi bana verdi benim dediğim yere.
Bize verdi lan.
O zaman burayı koruyacağız abi. Yapacak bir şey yok. Bak düştük ya Gazi.
Buraya bir tek ya.
Bak hayır dizayn değil bak. Düştün ya burada. Atlıyorsun abi yere. Sen atlıyorsun hemen. İnme. Hayır inme. Anladın değil mi olayı?
İnme işte.
Tamam bir tanesini kıracağım.
Anladım yanımda. Ya.
Anladın değil mi muhabbeti? Bir dizayn etmene gerek yok.
Anladım anladım.
Oranın içine bomba da atamıyorlar, anladın mı? Sen yere yatıp sprey atmak istiyorum. Bir tanesini kırabilirsin şöyle. Bir tık kafalarını kır.
Ben de onu yapmak istiyorum işte ya.
Tamam bir tık kır o kadar.
Enemies ahead.
Araç geliyor, buggy geliyor, buggy geliyor.
Okey. Ben aldım onu.
Headshot'ı var.
Vurun lan. Ali arabaya binelim, onları çektirmeyelim ya. Aldın mı?
Aldım tamam ilklerini.
Helal lan.
İkisini de aldım.
Hmm.
Ben kill alamadım buradan.
Ben bir tık S L R oynuyor mu ya? Aldın lan, sana geldi biri.
Ben sıkmadım ilk etapta da.
Okey.
Biri kime gitti?
Sanki lootlasam iyi olur
Birisi seneydi.
Ben de ben de.
gibi.
Yok bizim bizimkiler saldı zaten ya vurmadan.
Neyi lootlayacaksın?
Adamları.
Nerede adamlar?
Vurduklarımız lan şimdi.
Nerede sen?
Vurduklarımız diyorum ben.
Valla
Gitme oraya oğlum.
Bir şey diyeceğim, onu lootlamaya ben de
üstündeki beş, üstündeki beş altı var aldım.
Ne?
giderim ya.
Tamam.
Bekle Serdar, ben sal.
Gitme oraya. Gideceksin.
Sal arabayı. Gelen var mı abi lootlamaya? Yok mu?
Valla üstünüz
Ya bin işte gel
Seni hepimiz gidelim madem.
beş elli altı yapsana.
ya. Bin ya gel, ne gelmiyorsun ya?
Ya.
Ha Allah gerisi yok adamın ya. Gelme abi.
Cem ama ya.
<laughs> Araba
Lan
Ne
şurada
<laughs>
abi?
kanka.
şuraya gel. Allah gene gidiyordu. Tövbe estağfurullah ya. Valla. Scar aldım.
Al.
sekiz alt attım yere.
Biz burada öleceğiz abi. Benim şey yine gitti kafa. Ya öleceğiz şimdi, izle.
Aynen.
sekiz x yok mu ya?
Bir, bir gidelim hadi.
sekiz x saldıydım buraya ben.
Var.
Ben saldım yere.
Abi.
Arabada.
Tamam hadi gidelim o zaman.
Oynuyorsan oyna Serdar, sıkıntı yok.
Yok, oynayacak bir şeyim yok ki.
Okey. Bir kıyıda köşede adam yakalayalım. Değil mi?
Kanka bence duralım ya.
Şu önümüzdeki evlerde vardır ya.
Bir git Allah aşkına Gatka'ya bir git.
O ev bayağı gelecek.
Gene ortada kalacağız. Gatka'ya girmeye çalışacağız sonra.
Benzin basıyorum.
Dur dur. Bas benzin. Ama alırız, yedi kill
Sağda
Sağda bak
var.
sola gidiyor.
araba.
Büyük bir ihtimal kaldım orada.
Kalır mı sence?
Renault'ydu. Aynen kaldı solda. Solda kaldı.
Bekleyin, acele etmeyin. Acele etmeyin.
Aşağıda hemen abi.
Yakın bomba geldi. Wow.
Elinize sağlık.
Sizin de dikkat edin, başkası gel gelebilir. Adamların tagı magı varmış. Var mar ama valla. Ana şu o şey sahibiydi. Uçak sahibiydi Nuk. İlk de bak o ismi farklı diye fark ettim ha.
Çakma.
Nuk Gaming'e bir dönüş yaptım, çocuk şu an küfür ediyor bana. Hacker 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 hacker.
Ay ay.
Oh.
Hacker hacker hacker.
İyi oldu.
Mermi mi geliyor bir yerden? Arabaya sıkıyorlar bizim.
Nasıl? Al
Bayağı.
Daha vururlar yerlerden sıkıyorlardır.
al al al, al çıkar onu.
Şurada koşan var. Bir hadisi var.
O arabayı patlatıyorlar ya. Baya baya vuruyorlar. Alana oynayalım.
Buggy var burada bir tane alır çıkarız da.
Alana sürün. Alana sürün alana. Bir şey olmaz. Alana gelin.
Okey.
Bana destek verin Deniz Hasar siz.
Arkamdayım abi.
Tamam.
Koşuyor o adam gene.
Ay! Lan görmedim ki adamı.
Nerede düşürdün?
Bilmiyorum ki.
Nasıl?
Vallahi görmeden vuruyorum yine. Vallahi görmeden gene vurdum ama ya.
Arkasına, arkasından arkadaşları var ya onun da.
<laughs> Tahmini. Dur seni çıkarayım buraya gel.
Bitireyim diye sordum ben de.
Çıkın. Biliyorum biliyorum ben de bilmiyorum ne hani rastgele vurdum.
Tamam.
Şurada bir yerdeydi ama.
Enemies ahead!
Biliyorum biliyorum o şeyin arkasında, saman arkasında arkadaşları var onun.
Şuradan
Enemies
Aha orası atıyor.
araç geliyor.
ahead!
Bizim sağımızdan gelecek bize.
Okey, evleri al, evleri al.
Abi geliyor bak şu an drop'a geliyor.
Enemies ahead!
Önümde drop var.
Tamam tamam tamam. Tam drop sprey atabilirsin istediğin zaman abicim, rahat ol.
Tamam, sana oynuyorum ben de.
Nasıl ya?
Ulan sol bak kaşınıyorsun.
Geriye gitti bunlar herhalde.
Ben cover'dayım Serdar.
Kanka.
Sıkıntı yok ya. İnatlaştım biraz ama vururdum, niye vuramadım bilmiyorum.
Nereden sıkıyor sana?
Sol sol ya, şurada kulübenin oradan.
Soldan.
Okey.
Drop'un orası bize doğru yanaşmaya çalışıyor.
Drop gelemez ya, drop G G.
Drop bende ya, gelemez o.
Arkamıza baksana bir arada bakın bir.
Ben bakıyorum da.
Adam oynaşıyor ama.
Kulübenin oradaki nerede?
Abi ba- bakmıyorum şu tarafa ben abi. Sen bak
Bana
Enemies ahead!
gidiyor bak.
koşuyor. Body'si var.
Abi sola doğru gidiyor araç.
Marked a location.
Abi sağına bak, bunları alırsın. Koşuyor bak.
Enemies ahead!
İki kişi. Drop arkası. Sola bakıyorum ben ya. Göremedim onu.
Sıkıntı yok, cover'dayım ben ya. İnat ediyorum sağla sola her yere ben bakacağım.
Tamam.
Bok var zaten. Boş ver, alana gidip.
Alanda değiliz ama.
Ay.
Tamam.
Çok vurdum o çocuğa. Dikkat edin.
Tamam tamam. Ben Circle'dayım şu an.
İyi. Oğlum ne yapıyorsunuz ya?
Bir şey diyeceğim. Kaskelek sıfırlamayalım. Ali biz de sağla oynamamız lazım Ali ya. Sen bize gelip şu sağdan alana
Kas kalmadı bende.
Tamam.
girmemiz lazım.
Tamam. Arkamdaki nerede geliyor?
Sağ taraftan koşsak bize sıkan bile olmaz bence. Genişten biraz.
Aynen aynen. Alanı koyup koyup gidiyor adamlar, biz de
Hafif sağa
Oraya kapattı kendini.
gidelim.
yöneldim ben.
O adam kendini samana kapattı orada. İlk samana.
Sağlı sağlı alanda yer alalım kanka ya.
Enemies ahead.
Sonrasında ben de dört... Ay ya küfür edeceğim ya. Elime... Yanlış nasıl basabilirim bu tuşa?
Ben ben direkt koşuyorum, hiç sıkan eden yok.
Koş koş.
Ben de koşuyorum.
Onlar kendini komple kapatmış.
Sıkandan sonra runum hazır.
Sis attı, çıkacaklar birazdan.
Sis var solumuzda, aynen bakarlar.
Ama
Koydu. Gidiyor.
Çok mermi atmayın kanka. Tamam tamam çok mermi atmayın. Bende kırka yüz elli var. A Bekle, acele etme istersen.
Tamam, bir bomba deneyeceğim.
Ali ay arka geldi. Ali Cici bana yaklaş.
Ya sıkmadım ya.
Burcu yapma. Hayır, ne yapıyorsun lan boş arazi? Koy önüne runu, ne yapıyorsun abim?
Pardon.
Adam bak sırf kolsuzluğundan vuramadı seni.
Yatıyordu adam, yatıyordu.
Olsun oğlum, rununu koy önce, ondan sonra vur. Defans önemli önce. Önce defans. Gazi'yi yine kaybettik oralarda.
Ben de sen düştün zannettim.
Ya bomba atacağım diye öldüm ya.
Ben Gazi'den
Akıl aklım harbiden.
Şurada bayağı yedi, gösteremedim.
Bring up voice chat.
gördüm ben onu da.
Sola geçtiler.
Enemies ahead.
Baygın vardı. Baygınını kaldırıyor.
Oh be.
Hafif bir tık daha onlara doğru yaklaştım ben.
Burcu o buzun soluna tara.
Duvar attım.
O buzun soluna sık yani. O buzun solu adam var.
Kanka tamam.
alana oyna.
Siste iki kişi bir kişiyi kaldırıyordu orada.
Alana oyna. Serdar, Ser, Serdar'layalım. Serdar'a,
Tamam.
Aynen.
Serdar'ın yeri iyi. Serdar ne yapıyorsun lan? Serdar sağ sağ
Kendinizi ortaya alma
Duvara doğru ata
sağda.
Serdar.
Serdar en arka sağ.
ata geliyorum gel.
Enemies ahead.
Burcu var sağda. Burcu var sağda.
Tamam. Atacağım bir daha sakin.
Düşmeyin. Onlar başkasıyla mı çatışıyor?
Başkasına mı sıkıyor?
Burcu var soluna buz koysana.
Gel gel sağlı sağlı gelin.
Burası alan şu an bende.
Serdar soluna buz koy kanka.
Tabii.
Bu solundaki adam vurabilir.
Serdar.
Tamam. Heh.
Bana gelmeniz lazım. Öne değil. Yan yan.
Vur zaten abi.
Serdar bana yaklaş. Sağ sağ. Aynen. Buralarla oynayalım.
Yakınım sana.
Bura buradan oynarız artık. Burası iyi. Burayı coverlayın. Denizhan gel buraya yanımıza.
Ha, hafif.
Nere, ne zaman dayı? Ben görmedim bak. Pardon.
Abi şuraya da çıkabiliriz aslında.
Marked a location.
Vallahi ilk ben de orayı düşündüm de.
Ben yavaştan şöyle oraya doğru gideyim.
Göremedim.
Serdar oynuyorum ben. Serdar'ın dediği yer güzel. Ama arkamız Serdar gelirse sıkıntı. Al çek kili.
Eline sağlık abi, şurada yok.
Enemies ahead.
Beni al seri, seri al direkt al, gösterme bırak. Serdar koru biz oradan.
Tamam.
Prefire at, sadece buradayız de.
Tamam tamam.
Türk onlar sadece burada. Düşme tamam yeterli. Tamam.
Ben basmam lazım.
Tamam.
Biraz yedi.
Sağdan birisi başladı.
Ben sen Serdar oyna direkt.
Okey.
Sisleler mi Serdar?
Birisi bayağı sağdan açıldı abi. Siste de evet.
Sağdan derken üstümüze mi geldi?
Siste iki, sağda bir. O evlerin sağından açılıyor. Şu önümüzdeki bak şurada.
Okey.
Watch out!
Okey.
Orada mı? Tamam gördüm. İki kişi var.
Aynen işaretlediğim yer.
Bir nak.
Tamam.
Bomba yetiştirmeyi deneyeceğim. Bir enerji basıyorum.
Benim hatam ya. Bana oynamanız lazım. Bir sis buraya Burjuva.
Önümüze attım ben sizi.
Bir saniye abi.
Sıkıntı yok. Tamam, acele etmeyin. Arkamıza önümüze buz koymamız lazım. Bomba gelirse düşeriz derken Burcu Burjuva koş.
O yakın, çok yakın.
Diyecektim tam.
Burjuva bir tane run koy. Run koy arkamızı. Neyse.
Abi tuttum.
Allah. Tamam tamam sen sıkıntı yok. Hiçbir şey yapmaz.
Direkt sağ tarafa. Sağ taraf yukarıya oynayın kanka.
Direkt sola koy zaten sen.
Ses ses.
Koy run koy run koy. Yapacak bir şey yok. Bekle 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 bekle.
Bilerek çıktım ben ya.
Çok vurdum ona ya.
Tamam bekle, gösterme gösterme.
Alır beni.
Gösterme.
Burcu orada iki kişi. Orada iki kişi kanka. Sana yön vereyim mi kanka?
Başka yerden oynayabilirsin.
Ben görmüyorum ya sisi.
Bir saniye.
Sağa da geldi abi.
Duyuyorum duyuyorum. Acele etme, onlar oynasın. Acele etme.
Safe değilim ya.
Değilsin şu an.
Şu an safe'im.
Oyna oyna
Abi.
Son bir.
abimle oyna.
Bir saniye.
İnsan abi abimle oyna.
Şimdi çıkacak.
Acele etme.
Çık kanka koş.
Son bir, son bir, son bir. Acele etme. Alacağım hepsini.
Kanka. Eline sağlık.
Woohoo bebeklerim.
Ellerinize sağlık.
dört ve iki idi bile onu da alırdım. Sırf var ya bak. Bak al üstüne oynardım zıplayıp kanka. Ulan dedim yüzde yüz win'e oyna Cihan. Bekle insanı.
Biliyorum.
Uf.
Adamsın lan sen.
Bak öyle bir bus bak işte burada izleyiciler dedi ki, izleyiciler demediyse de bile buradaki oynayanlar o, o korkuyu öyle bir hissetti ki dört ve ikinin, değil mi?
Sonunda.
Evet.
O, o oradan alanın dışından o, o yerden efsane çıktık ya.
Aynen aynen.
Ve yirmi puanı da hak ettik babalar gibi ve sıralamada yüz elli dokuza kadar geldi.
Oğlum <laughs> taç iki olmuşum, artı iki aldım.
Ha.
Artı yirmi beş aldım.
Nasıl oynadın Serdar, gördün mü? Molotov'la ikisini bir gömdüm oraya.
Güzel maçtı. Onlar onlar Serdar'ı düşünce bir etlendiler ama baktılar ki boş değil.
Uuu. Değil mi? Hmm, bayağı iyi oynadık. Bayağı bayağı güzeldi. Gerçekten.